Abi selam. Bugün sevgilimi hiç istemeden çok incittim. Sizi de çok severek takip eder. Kafasını dağıtmak için buradaysa buradan da üzgün olduğumu ve özür dilediğimi söylemek istiyorum. İyi oyunlar demiş.
Sarper bir hıyarlık etmedin inşallah diyeceğim ben bu noktada ama dur bakalım.
İnşallah evet. Yani umarım çok toksik davranmadınsa, geri dönülmez bir hata yapmadınsa inşallah affedilirsin diyelim.
İnşallah çözersiniz diyelim karşılıklı.
Mutluluklar. İnşallah çözersiniz diyelim. Öyle bir şey yaptıysan da vazgeç. Çok kötü bir şey yaptıysan da vazgeç. Yapma. İyi değil. Önce insanın kendisi mutsuz oluyor öyle şeylerden. Vay be, adama bak, buradan <laughs> ulaşıp kıza buradan üzgün olduğunu iletti.
Seviyor demek ki.
Ya da çok büyük bir bok yedin. Hangisi Sarper? Hı? A. Çok seviyorsun. İki. Çok ciddi bir halt ettin.
Bir şey yapmış belli.
E, üç. Her ikisi birden de olabilir. İnsan bazen çok sevdiğini de çok incitebiliyor maalesef.
Bana eski yayınlarım sırasında birisi böyle çok ilan aşk bilmem ne falan filan et, etmişti yayından kıza. Bana değil yani. Ben de tamam hani ne güzel mesajdır filan diye tekrarladım. Ta Twitch zamanları üç dört sene öncesi. Sonradan kız mail atmış bana. Can abi ben de seni severek izlerim. O herif bana sardı bırakmıyor peşimi. İşte hani bir daha yazarsa okumazsan çok sevinirim abi. Rahatsız oluyorum falan demiş. Sarper senin özelinde söylemiyorum yanlış anlama.
Evet tabii bilemeyiz biz kimin ne olduğunu.
Ama anladın mı? Ben böyle mesaj gönderme şeyleri geldiği zaman şey yapmıyorum çok.
Kıllanıyorsun o yüzden. Hmm.
Yani böyle bir ne olur ne olmaz belli olmaz yani.
Neyse artık diyelim yani hayırlısı olsun hakkınızda.
O yüzden evet inşallah çözersiniz Sarper.
Biz en son ne zaman kavga etmiştik Can ve niçin kavga etmiştik? Hatırlıyor musun?
Hmm.
Yine benim e, kahvaltıyı geç yaptığım bir saattir. <laughs> Kesinlikle açımdır. Harbiden en son ne oldu da biz tartıştık? Ha şey,
Ne?
sen benim videomu çekmedin. Beşinci dakikada durdun.
Evet.
Ahtamar Adası'nda. Son tartışmamız Ahtamar Adası'nda.
Evet.
Büyük trip yedi benden Sungur ve hak etmişti bunu. Hak etmişti.
Bak Emre ne demiş? Sevmeyin gençler. Gerek yok. Bitiyor illaki bir yerde. Niye Emre'cim bak biz evlendik. dokuzuncu senemize girdik geçen. Çok mutluyuz.
Hayır, biterse de bitsin. Şimdi Allah korusun onuncu senede de ayrıldık diyelim.
Ha.
Ne olmuş ki? on güzel sene geçirmiş olduk.
Hı.
Evde boş boş oturacağım ama güzel bir ilişki <laughs> yaşadım. Fena mı oldu?
Dandik birini, dandik birini sevmeyin arkadaşlar.
Geçen bizim yıl dönümümüzdü bu arada. dokuzuncu seneyi devirdik ha. Darısı başınıza.
Ay evet ya, bu arada hiç bizde şey yok ha. Onu konuştuk biz de o gün. Hiç bizde böyle ay yıl dönümümüz özel bir şey yapalım. Hiç yok bizde, sıfır ya. Acaba biz biraz eksik bir çift miyiz? Hı?
Yok be, iyiyiz iyiyiz.
O tarz romantizmimiz pek yok bizim ya. Nadiren. Şimdi seneye inşallah onuncu yıl olacak. onuncu yılda bir şey yaparız artık değil mi?
Evlilik yıl dönümünde evlilik yıl dönümünde sana pizza ısmarladım aşkım galiba. Ama sen yemedin.
Ha, blender almış kendine.
Ha, blender aldım evet.
Tamam mı? <laughs> Bir gün geldi dedi ki ben dedi senelerdir bir blender sayıklıyorum ya onu aldım dedi. Kaç para verdin Sungur dedim. Sorma dedi. Peki dedim. Sormadım. Sonra çalışıyordum bilgisayar başında kalktım. Aa bugün bizim evlilik yıl dönümümüz oğlum, dokuzuncu yılımız doldu lan dedim. <laughs> Oturduk şurada bir konuştuk. Ay çok komikti.
on üç yıldır beraberiz. Evlilikte de dokuzuncu yıl.
Evet.
Hmm.
Maşallah diyelim.
Vay be.
Ondan sonra harbiden bazı sevgiler başlar ve biter ve so what yani. Üç yıl birini seversin sonra bitebilir.
Bir,
Olabilir. Hayat bu yani. Ama sevmek güzel bir şey. Hatta karşılığı olmasa bile sevmek güzel bir şey. Hep söylüyorum ve bana ağız burun eğiyorsunuz. Ama güzel bir şey. <sighs>
benim saplığımın on dokuzuncu yılı going strong. Devam devam.
Olabilir. Yani ne olacak? Bugün sap olursun, yarın aşık olursun. Hayat bu, belli olmaz yani. Aşık olduğum hanımefendiye bir çiçek ve bir kolye aldım. İçine de yazdığım birkaç şarkıyı ve yazdığım mektubu koydum. Şansımız çok az gibi duruyor ama umarım güzel olur. Hayırlısıysa olsun belki, hayırlısı değilse olmasın. Yani
Böyle çiçeğe kolyeye düşen kadın kaldı mı ya?
evet, ben de düşerim aşkım.
Kim? Ne yapıyor? Ne çiçeği?
Ben çok yoğun çalışmaya başladığım zaman bana çiçek alıyorsun ya. Gerçi çi- Can'ın çiçek alma şekli şu.
Ha.
<laughs> Sipariş veriyor, eve geliyor. İkimiz de evdeyiz.
Ne yapacağım? Kırdan mı toplayacağım abi?
Kapıya çiçek geliyor.
<laughs> Kırdan mı toplayacağım çiçek işte? <laughs> Allah Allah.
Ama bana moral oluyor aşkım o.
E tamam, ne güzel.
Çiçeğe düşen kadın var mı? Var işte.
Ama ben basmışım nikah sana.
Senin karın düşüyor.
Ben hiç flörtümüzde sana çiçek almadım.
Ya sen zaten ben isyan etmeden önce bana hiç çiçek almadın.
Abi çünkü evet yani.
Bana neden hiç çiçek almıyorsun diye bir kavgamız oldu. Ondan sonra Sungur bana çiçek almaya başladı arkadaşlar. Ama sonra da ben mesela çok böyle uzun süre çalışacağım, kapanacağım. Çiçek siparişi veriyor, çikolata siparişi veriyor, tamam mı? Ben bunu kendi huzurun için yaptığını düşünmeye başladım. <laughs> Odaya kapandığı zaman çıldırıp da bana dert olmasın diye bol bol çikolata yesin, çiçeğe baksın, içi açılsın.
Olabilir, olmayabilir.
<laughs> Değil mi?
O konuda bir cevap vermiyorum.
Vermiyorsun tabii. Tuzak soruydu çünkü Sungur.
Tabii.
<laughs> Ay, evet.
Nasıl yorumlamak istersen.
İyi yapmışım belki. İçinden nasıl geldiyse öyle.
Düşen var mı bilmiyorum ama içinden öyle geldi. Aa, o zaman tamam lan.
<clears throat> Tabii ki ya. Zaten önemli olan o.
İçinden insanın geldiği yanı yapmak çok tatlı bir şey yani.
Bir şey söyleyeceğim bir de, bakın size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Her aşkın karşılığı olmaması hayırlı bir şey. Her aşkın karşılığı olmamalı zaten. Tamam, çünkü bazı insanlarla güzel bir ilişki yaşayabiliriz, bazılarıyla yaşayamayız. Aşık bile olmuş olsak. O yüzden bazı aşkların karşılığı yoksa o işte hayır vardır. Söylemiş olayım. Hoş geldin askerden gelen arkadaş. Benim ailem çiçekçi, faydasını çok gördüm diyor Alperen. <laughs> Ailem çiçekçi, faydasını çok gördüm.
İyi yayınlar abi, ben askerden geldim. Kazası belası yine beraberiz. Hoş geldin.
Hmm. Sevmek çok güzel, evet.
Sevmek güzel arkadaşlar hakikaten ya.
Güzel güzel.
İnsanın içini ısıtan o güzel, o çiçeksi duygu. Ne oldu?
Evet, büyük boz kesmeden önce aşk muhabbeti yapmak da harika oldu.
Sen biliyor musun onu, sevgi ne güzel şey değil mi?
E, öyle replikler oluyordu bazı şeylerde, filmlerde.
Yok şu ama. Özellikle.
Can Sungur'la Aşka Doğru diye bir yayın gelmeyecek miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Güzel şey değil mi?
<laughs> Doğru.
Bak.
Sevgi ne güzel şey değil mi? Tanrı'nın bize verdiği en güzel hediye.
Ha, ha bu şey, ha o şarkı.
Hiç olmadık zamanda içimize alev gibi düşen.
Necdet Alp. Alev gibi düşen.
Sungur ailesi ilişki yayını. Ya işte beraber yaptığımız yayınlarda arada sırada konuşuyoruz bu konuları. Daha ne yapalım? Hoşlantı bile yaşamıyorum artık karşı cinsten insanlara karşı.
Hoşlantı ne ya?
Gelir, gelir geçer öyle şeyler. Gün gelir hoşlanırsın. Sen miydin sevgilimi çalan?
<laughs> Aynen.
Ne kadar tuhaf bir şarkı değil mi ya? O kadar tuhaf bir şarkı ki.
Ha, biliyorsun değil mi tüm narratifini?
Evet, biri birinin sevgilisini çalıyor, sonra nikahına mı davet ediyor bir şey.
Hayır. Sevgilisini çalıyor.
Ha, bilmiyordu, haberi yoktu.
Ha.
Kız ikisini birden idare ediyormuş falan, tamam.
Aynen. Sonra alıyor rakısını, oturuyor masaya. Niye yaptın abi, bilmiyordum kusura bakma falan diyor.
Çok medeni iki erkek, müthiş.
Aynen. Bu sefer ikisi birden rakılarını alıp gidip sahilde içiyorlar. Bırak o şeytan utansın falan diyorlar.
Harika. Çok haklılar.
Kızı sallayıp ikisi rakı içiyorlar güzel güzel.
Mis gibi.
Hmm.
Dünyanın en medeni iki insanı yani bence. Kesinlikle evet, hatırladım.
Ne güzel.
Biz sevdik ama bir türlü sevilemedik be sayın C S'ler.
Aga.
Sevilirsin yani arkadaşlar. Herkes için birileri var ya bu hayatta. Bir kişi de değil, birden çok kişi var yani. Denk gelmeye çalışın.
Bu Kratos'un iki hanımı da ölü, ne yapsın bu adam diyor Benan. Bak bir de o zaten adamın yüz ifadesine yansımış.
Ha, birinciyi kendi öldürüyor, ikincisi de Allah kerim kendiliğinden gidiyor.
Son olarak şunu okumak istiyorum. Emre diyor ki üç yıl birlikte yaşarsın. Çok güzel olur her şey. Sonra ayrılırsın. Yalnız olmak istediğini söyler. O da tamam. Ayrıldıktan bir ay sonra evinde başka adamla görürsün. Çüş. Yavrucum, Emrecim, öyle, öyle insanlar var diye bütün aşk hayatınızı mı bitireceksiniz?
Ama ayrılmışsın kral ya.
Bir tane hıyardan öyle bir darbe yediniz diye e, her şeye küsecek misiniz? Ne alaka?
He kral bak Ceren benim kaç? İşte bilmiyorum yani sonuncu da tutturuyorsun böyle işlerde.
Tabii canım, ayrıca bir sürü kötü ilişki yaşamadan iyi bir ilişki yaşayamıyorsunuz. Çok nadir, çok nadir yani. Böyle şeyler yaşayınca insan üzülür, bir sürü şey olur. Tabii ki elbette yani robot değiliz, taş değiliz de. Hemen de bu işleri bıraktım ben falan modu bilmiyorum.
Evet bak Ege de güzel bir şey yazmış. Hadi hanım.